Herkese merhaba. Hepiniz YouTube'daki ilk videoma hoş geldiniz. Bu kanal yeni tatların, rotaların ve bolca sürprizin peşinde. Bugün İstanbul Moda'da yer alan Walkers'a gidiyoruz. O meşhur matcha çayını deneyeceğiz. Gerçekten tadı güzel mi yoksa storylik mi? Gelin birlikte deneyelim. Matcha sevenler bilir, her yerde güzelini bulmak kolay değildir. Ama burada içtiğim Melon Cloud Matcha tam kıvamında ve harikaydı. Tatları ise gerçekten çok lezzetliydi. Biz Lotus Cheesecake denedik ve çok beğendik. Eğer sen de Moda'da hem şık hem sakin bir mekan arıyorsan Walker's kesinlikle uğraman gereken bir durak. Özellikle matcha seviyorsan mutlaka dene. Sen de bu lezzet yolculuğuna eşlik etmek istersen videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yorumlara yaz. Senin favori içeceğin ne? Belki bir sonrakine onu da denerim.